Dünyanın en çok bilinen markası Coca Cola tüm ürünlerine sadece 1 kuruş zam yapsa ne olur? Para birimine takılmayın. Biz burada sadece küçük şeylerin ne kadar büyük bir etkiye yol açabileceğinden bahsedeceğiz. Dünyada her gün 2 milyar adet Coca Cola ürünü satılıyor. Eğer Coca Cola her bir ürününe 1 kuruşluk zam yaparsa günde 20 milyon TL fazladan kar etmiş oluyor. Bu her ay 600 milyon ve her yıl 7.2 milyar lira demektir. Yere düşse almayacağınız o 1 kuruşluk zamla gelen bu fazladan kaynakla Coca Cola isterse Real Madrid ya da Barcelona takımlarını satın alabilir ya da bir boğaz köprüsü yaptırabilir. 2022 itibariyle Coca-Cola'nın net değeri 5 trilyon 150 milyar 768 milyon 390 bin Türk lirasıdır.